Maaşlarda toplu iş sözleşmeleri ile ağustos ayında artış sağlandıkça yeni açıklamalar gelmeye devam ediyor. Ağustos ayının en çok merak edilen konuları arasında maaş zamları ilk sıralarda yer alıyor. Zamlı asgari ücret ağustos ayının ilk gününden itibaren milyonlarca çalışana verilirken, memur ve memur emeklisinin maaş zammı için büyük öneme sahip olan toplu sözleşme görüşmeleri de sürüyor. Emekli maaşları için ise çeşitli iddialar gündeme geliyor. Milyonlarca çalışan ve emekli maaş zamları ile ilgili araştırmalar yapmaya devam ederken, toplu iş sözleşmesi imzalandıkça maaş zammı ile ilgili kamuoyuna bilgi veriliyor. Maaşlara 8000 TL zam. Sendikalar ve belediye yönetimleri, ağustos ayında da maaş zamları ile birlikte sosyal hakların belirlenebilmesi için görüşmeler sürdürüyorlar. Gerçekleşen görüşmeler neticesinde maaş zammı için anlaşmaya varılması halinde kamuoyuna bilgi verilirken, 1700 üyeyi kapsayan ek protokol Çorum Belediye İlse Hizmet İş Sendikası arasında imzalandı. Maaşlarda 8000 TL artış sağlayan protokole dair açıklama yapan Çorum Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın üyelerimize hitaben yaptığı konuşmada, gayretine şahit olduğumuz çalışma arkadaşlarımızın her zaman yanındayız. Gece gündüz şehrimize beraber hizmet ettiğimiz arkadaşlarımızın alın terleri emanetimizdir, derken, Hizmet İş Sendikası Çorum Şube Başkanı Mustafa Köroğlu da, üyelerimizin ücretlerini enflasyona karşı korumak için mücadele ediyoruz. Üyelerimizin refahı için Çorum Belediye'mizle hiçbir zaman diyalogumuzu koparmadık ve bu mutlu güne geldik. Bu haklı mücadelemizde emek siyaseti güderek yanımızda duran Çorum Belediye Başkanımız Aşgın'a teşekkür ediyorum, ifadelerini kullandı. Maaş zammı Ağustos 2023. Hizmet İş Sendikası ile Çorum Belediyesi arasında imzalanan toplu iş sözleşmesi neticesinde maaşlarda 8000 TL artış sağlanırken, yurt çapındaki farklı belediye yönetimleri ile sendikalar arasında toplu iş sözleşmesi görüşmeleri devam ediyor. İlerleyen süreçte, toplu iş sözleşmesi imzalanması, maaş zammı için anlaşmaya varılması halinde, belediyelerin resmi internet sitelerinden ya da sosyal medya hesaplarından açıklamalar yapılabilir.